Herkese merhabalar. Savaş artık Gülperi'nin peşini bıraksın. Emir ve Gülperi tekrar evlensin diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Biz de sayımızı görmüş olalım. Dilerseniz Yemin dizisinin yeni bölümüne geçelim. Emir ve Savaş arasında gerginlikler devam ederken Savaş Gülperi'yi elde etmeye kararlıdır. Fakat bu konuda Emir asla Savaş'a müsaade etmeyecek. Bizler Emir ve Gülperi evliliğinin gerçekleşmesini bekliyoruz ama Savaş Emir'in yüzüne karşı Gülperi için o benim müstakbel eşim demişti. Umarız peri kızı böyle bir hata yapıp Savaş'la evlenmeye karar verirse hepimizin gözünden düşer. Gülperi'nin böyle bir hata yapıp Savaş'la evleneceğini düşünmüyorum. Muhtemelen Savaş Gülperi'yi evliliğe zorlayacak. Gülperi ilk başta Savaş'ın evlilik teklifini kabul edecek ama daha sonradan bu hatadan dönecek diyelim ve analizimizi burada sonlandıralım. Tekrardan görüşmek dileğiyle.